Şu an hayatının dönüm noktasındasın. Bu video senin karşına YouTube'da gezinirken öylesine çıkmadı. Tesadüf diye bir şey yoktur. Tevafuk vardır. Bu bir davettir. Bu, senin o sessiz çığlığına verilmiş bir cevaptır. Aylardır, belki de yıllardır hangi duayı okusam, hangi kapıyı çalsam da şu üzerimdeki ölü toprağından, şu bereketsizlikten, şu görünmez paslı zincirlerden kurtulsam diye çırpınıp duruyorsun. Biliyorum, çok yoruldun. Dayanacak gücün kalmadı. Bitti mi, ben tükendim dediğin, bıçağın kemiğe dayandığı, sözün bittiği o noktadasın. Gündüzleri insanlara iyiyim maskesi takıp gülümsüyorsun. Geceleri yastığa başını koyduğunda o maske düşüyor. O yastık senin gözyaşlarını biliyor. O tavan senin Allah'ım yardım et diye inlemelerini biliyor. Sabah kalktığında yaşamaya hevesin kalmamış gibi ağır ağır doğruluyorsun. Ben senin derdini biliyorum. Sen de biliyorsun. Biz bugün buraya konuşmaya değil, o derdi söküp atmaya geldik. O düğümleri kılıçla keser gibi kesip atmaya geldik. Seyyidnâme sancağının altına sığınarak manevi alemlerde kılıç gibi keskin diye bilinen o büyük sırra, Seyyidnâme duasına sarılacağız. Bu dua sıradan bir istek duası değildir. Bu dua manevi bir gönül temizliğidir. Bu dua mazlumun zalime karşı, dertlinin derde karşı çektiği en büyük zincir kırandır. Eğer kalbin hazırsa, arınmaya, artık bu yükten temizlenmeye başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım, dilimdeki bağı çöz, dilimdeki bağı çöz diyenler gibi insanların gözündeki perdeyi kaldır. Görsünler hakikati. Eşyanın hakikatini bize gösterdiğin gibi hak eden bütün insanlara göster. Bizi kendine kavuşturduğun gibi hak eden bütün insanları kavuştur. Ve senin lanetin, senin Muhammed'ine karşı gelenlerin üzerinde olsun. Allah'ın laneti, meleklerin laneti, bütün iyi insanların laneti Muhammed'e, Ali'ye, Allah'a düşman olanların üzerine olsun. O laneti ben ediyorum ve ben amin diyorum. Ama bütün güzel insanlar bütün acılarından kurtulsunlar. Allah ile dost, Allah'ın yanında Muhammed'e, Ali'ye komşu olsunlar.
Ama Ebu Cehil zihniyetiyle gelen benim anam da olsa yok olsun, kardeşim de olsa yok olsun, dostum da olsa yok olsun. Kim olursa olsun Rabbim onları helak et. Rabbim onları helak et. Rabbim onların helak et. Sana inanmayanları da helak et. Sana küfredenleri de helak et. Kim ki senin Muhammed'ine karşı gelmiş, onları yeryüzünde darmadağın et. Yeryüzü cennetini kurduğun zaman onlara bir lokma bile verme. Onlara bir su bile verme. Bu yeryüzünü, bu dünya cennetini sadece iyilere ver. Sadece iyilere ver. Sadece iyilere ver. Ezilenlere ver. Kadınlara ver. Horlananlara ver. Çocuklara ver. Haksız yere katledilen narinlere ver. Sahillere vuran aylan bebeklere ver. Dilim dilim doğranan kadınlara ver. Kadını insan yerine katmayan hiçbir erkeği cennete katma. Ben eğer kadına zulmedersem beni de o cehennemin dibine kat. Eğer ben yalan söylüyorsam, eğer ben yanlış söylüyorsam, eğer ben din ile Allah ile senin Kur'an'ın ile insanları aldatıyorsam beni de bu dünyada bırakma, ailemi de bırakma, beni darmadağın et, beni yok et. Benim zerremi bile unuttur insanlara, benim doğduğumu bile unuttur insanlara. Ben dua etmeyi bilmem. Hangi dua en güzel şekilde kabul edilecekse benim dilimden de o duayı çıkar. Kim ki eziliyorsa, kim ki dardaysa, kim ki yana yana seni arıyorsa onlara kendini buldur. Onlara kendini buldur. Onlara beni de bana da muhtaç etme. Onları bana da muhtaç etme. Onları bana da muhtaç etme. Onları uyandır ki onlar benim kim olduğumu görsünler. Onları uyandır ki bu gözlerden bakanın kim olduğunu bilsinler. Onları uyandır ki o Muhammedül Emin'in ilk olduğunu ve son olduğunu görsünler. Onları uyandır ki karşılarında konuşanın bir meczup olmadığını görsünler. Biz göreceğiz. O alay edenlerle de karşılaşacağız. Tek tek hesaplaşacağız. O yeryüzü cennetini kuracağımız zaman, güçlendiğimiz zaman Allah'ın izniyle biz göreceğiz. Illuminati'ymiş, Mossad'ıymış, C I A'ymış. Hepsiyle tek tek Hazreti Muhammed ve kardeşleri görüşecekler onlarla. Hesap verecekler. Biz bu dünyaya yeryüzü cennetini kurmak için gönderilen üst bilinç olan insanlarız. Ve biz sadece bu avatarları kullananız. Bizim görevimiz bu dünyaya neye hizmet ettiğini bilmeleri için insanlara hatırlatıcıyız biz. Hatırlayın kendinizi, hatırlayın kendinizi, hatırlayın kendinizi. Siz doğmadınız, siz doğrulmadınız. Hiç kimse ve hiçbir şey size denk değildir. Ey şu an kendini Başak zanneden, ey şu an kendini Gülçiçek zanneden, ey şu an kendini Ömer, Hakan, Mustafa, Ahmet zanneden. Siz ölmeyeceksiniz. Siz hiç doğmadınız. Siz o ruhun kendisisiniz. Siz insanların şah damarından yakın olanın ruhunu taşıyorsunuz. Size kurban olurum, size kurban olurum, size kurban olurum. Ama size karşı gelenlere, Bize karşı gelenlere hepsine de o Allah'ın lanetinin olması için dua ediyorum. Biz yanlışsak Rabbim bizi paramparça etsin. Biz eğer yanlış yoldaysak, eğer biz insanları aldatıyorsak, ama biz insanları aldatmıyorsak da Allah'ım bizimle birlikte ol, hep bizimle birliktesin, bizimle birlikte ol. Türk, Kürt, Laz, Çerkez hiç kimseye ayırt etmeden bütün insanlığı kucaklamamızı nasip et Allah'ım.